Ağlayabilirim şu anda. Niye derseniz daha yeni video çektim bununla ilgili. Baktım ki hiçbir şekilde sesim çıkmamış. Hiçbir şey olmamış. Yani inşallah bunda öyle bir şey yoktur.
Ha? Ha? Ha?
Niye aşağı kayıyor bu? Bu ekran altıma ettim bir an, ekran şöyle aşağı kayıyordu. Bugün HİGHRİSE oyununu inceleyeceğiz. Evde herkes uyuduğu için pek ses çıkaramıyorum. Yani büyük ihtimal sesimi birazcık yükseltirim editle. Bugün sizlerle birlikte biraz HİGHRİSE oyununu inceleyeceğiz. Odalara girmeyeceğiz çünkü var. Böyle yazıyorsunuz falan böyle. Ne? Ha, bu galiba grup mu? Grup galiba. Bu
Arkadaşlar şu anlık durduruyorum. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Topluluk kısmına yazdım. Görüşürüz.
Bakıyoruz. Size kıyafetlerimi gösteriyorum. Ben de bu oyunu 13 gün önce falan yükledim. Bu kombini daha yeni yaptım. Video çekerken yaptım, tamam mı? Ama yani video hiçbir şekilde olmamış. Ses falan gelmiş. Hiç olmamış. Allah'ım inşallah sesim çıkıyordur ya Rabbim.
Amin. Amin.
Bu da güzel aslında. Üstünde ne yazıyor? Ho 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 mu? Ne? Annemin sesi mi? Babamın sesi mi? Anlamadım. Bir yerden ses geliyor. Tövbeler olsun ya. Bir 40 yılda bir video çektik. Onun da içine edildi. Sesim de çıkmıyor. Diye çıkıyor zaten. Yılbaşında verdiler. Ben de niye bu şey var denemek diye korkuyorum o derece. Mont çok güzel. Favorim. Kulaklık. Kulaklık da benim aynı zamanda favorim. Şapka pek kullanmıyorum ben genelde.
Bir küfür ederim.
Aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Bu ne lan? Şu şöyle bir şey. Bence bu da benim çok işime yarıyor. Öyle. <gasps> Neyse ayak.
Aa, bu olsun. Bu dursun aynen. Saçlar çok saçma. Saçlar yani iğrenç. Gözler de aynı şekilde. Mesela şu ne? Şu ne yani? Şu değil de bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu kullanan var mı gerçekten? Bu ne? İnşallah sevilmeyecek. İzlenmezse çok üzülürüm. Çünkü bir de ben bunu o kadar edit yapacağım ki şimdi. Bu en kolay kısmıydı. Neyse, görüşürüz.